İslam'da yeri olmayan ancak tasavvufta olmazsa olmaz olan mürşit anlayışı. Mürşit, ahlaki meziyetlere sahip keramet gösterebilen, gayb aleminden haberdar insanların ruh hallerini bilen, günahlardan uzak kişidir. Onlara göre ancak bu ve benzeri özellikler taşıyanlara bağlanılıp itaat edilebilir. Ancak bunlara rağmen bozulmaya bir noktada durdurmak imkansız gibidir. Bir zamanlar yaratığın yaratıktan istiğası boğulmakta olanın boğulandan yardım istemesi gibidir diyen Beyazıt Bestami'nin sözü artık çok geride kalır. Şeyhsiz kurtuluşun olmayacağına inanmaya başlanır. Çünkü bu anlayışa göre Allah'ın rızası şeyhin rızasına bağlıdır. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır gibi Beyazıt Bestami'nin bir sözü nas olarak düşünülüp İslam dışı uygulamaların İslami örtüye bürünmesinde araç olarak kullanılır. Kısacası amaçta, araçta, sonuçta İslam dışı olmasına rağmen bütün bunlar yapay bir şekilde İslamlaştırılır. Bu şekliyle de kültür İslam'ının bir yönü, hatta en önemli yönü oluşmuş olur. Bunlar karşısında bir mürşide ihtiyaç olduğu ve mürşitsiz kurtuluşun olmayacağı, ancak bu mürşidin de sadece Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu ilan edenler çıkarsa da bunların tasavvuf içerisinde sesleri kısılır ve istisna olarak kalmaya mahkum olurlar. Zira büyük oranda dinin sorumluluklarını kaldıran veya kaldırılmasa bile insanlığa kurtuluş garantisi sağlayan anlayışlar halk açısından daha cazip bulunur. Bu anlayış mensupları bir mürşide bağlılıkla ilgili ileri sürdükleri mevzu haberlerin yanı sıra herkesin mürşide ihtiyacı olduğu, peygamberin bile mürşitsiz olmayacağı, onun mürşidinin Allah ve Cebrail, Musa'nın mürşidinin Hızır olduğunu belirtip kendi durumlarını meşrulaştırmaya çalışırlar. Bunlar karşısında hiç kimsenin insanın mürşidi Kur'an'dır demeye hakkı olamazdı. Bu doğru kabul edilemezdi. Çünkü Kur'an sıradan insanların anlayabileceği bir şey değildi ki. Halk yığınlarına bir mürşide itaatın insanlar için zorunlu olduğu ve bu mürşitlerin de belirli kişiler olduğu anlayışı kabul ettirildikten sonra başka bir noktaya geçilir. Mürşide bağlılık ve itaatın rastgele olmayacağı açıklanır. Bununla ilgili bir takım esaslar belirlenir. Mürit, mürşidinin elinde gassalın elindeki ceset gibi olmalıdır. Mürşidine hiçbir konuda muhalefet etmemeli ve eleştirmemelidir. Mürşidin her sözü mutlak bir kanun kabul edilmeli, o davranış ve tutumlarıyla taklit edilmeli, naslara aykırı gibi görünen durumların muhakkak bir hikmetinin olduğu düşünülmelidir. Mürşidin hata yapamayacağına inanılıp onun yanlış gibi görünen söz ve davranışlarına dahi itaat edilmeli, uyulmalıdır. Gerekirse halkla daha ilişkiye kesip sadece mürşide itaat ve hizmet edilmelidir.
Mürit şeyhin emsalsiz bilip şeyhim olmasa beni Rabbime ishal edecek yeryüzünde kimse bulunamaz demelidir. Ehlullah'a itiraz eden kimselerin muhakkak küfür üzere ölecekleri, neden, niçin, hayır, öyle değil, böyledir gibi sözlerle mukabele etmemeli. Daha doğrusu ki Hak Teala kendisini sanki mürşidine hizmet için halk ettiğine itaat etmeli. Mürşidim beni kabul ederse indallah, yani Allahu Teala'nın yanında kabul olurum ve eğer Hak Teala'nın dergahından kovulursam mürşidim beni kabul eylemekten gayri bana kurtuluş yoktur diye kabul etmesi gerektiği anlayışı savunulur. Üstelik bu inançlar oldukça da yaygınlık kazanır. Halbuki bazı ufak istisnalar olsa bile halk düzeyinde etkinlik ve yaygınlık kazanmış tasavvuftaki şeyh-mürit ilişkisi dikkate alındığında Kur'an ve sünnet ölçüsünden bahsetmek imkansızdır. Her şeyden önce mürşitler müritlerinden mutlak itaat istemektedirler ki bunun İslam'la hiçbir ilgisi yoktur. Kısacası Allah'ın veli kullarının bulunacağı ve bunların Allah'ın rızasını kazanmış oldukları esası İslam'ın bildirdiklerindendir. Dolayısıyla gerçektir. Fakat bu şahsiyetlerin yukarıdaki özellik ve inançlarından bahsettiğimiz kişiler olmadığı da açıktır. Elbette öyledir. Çünkü Allah'ın hükümlerine rağmen onlara karşı veya ilgisiz olmaya rağmen nasıl Allah'ın rızasına sahip olunabilir ki? Sıradan bir Müslüman kadar bile inançlara muhatap olmayan, onların sınırlarını ölçü kabul etmeyen, hatta kendi düşünceleriyle bir din oluşturmaya çalışan kişilerin velilik iddialarının belirli şart ve menfaatlerin oluşturduğu bir durumdan başka bir şey olamayacağını düşünmek tabidir. Konuyu fazla uzatmadan şunları söyleyebiliriz. Bilmeyenlerin bilenlere bilgileri nedeniyle itaatleri gereklidir ve bu zorunludur. Bilgi ise vahyin bilgisi veya onun sınırlarında anlam bulan bilgiden başkası olamaz. Tasavvuftaki belirtildiği gibi mutlaka her şeye rağmen bir mürşide itaat şartsa buna Resulullah'ın sevgili arkadaşları olan seçkin sahabilerden başkası daha layık değildir. O insanlar elbette ki aramızda yaşamıyorlar. Ancak itaat bilgi içinse, yani kişiye değil bilgi ise o zaman bizden yüzyıllar önce, zaman önce yaşamış o insanlarda bulacağımız çok şey vardır. Bu yönüyle halife seçildiğinde Müslümanlardan kendisine itaat isteyen Hazreti Ebubekir'in sözleri anlamlı ve İslam'ın konuyla ilgili esasını bütün açıklığıyla ortaya koyucu mahiyettedir. Şöyle der: Ey insanlar! Ben sizlerin en hayırlınız olmadığım halde başınıza geçirmiş bulunuyorum. İyilik yaparsam bana yardımcı olunuz. Kötülük yaparsam beni doğrultunuz. Ben Allah'a ve Resulüne itaat ettikçe siz de bana itaat ediniz. Eğer Allah'a ve Resulüne karşı gelip isyan edersem o zaman benim sizden itaat beklemem hakkım yoktur. Nokta.